Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir ürün dikeceğiz. Bugün sizlerle çok güzel bir yelek dikeceğiz arkadaş, arkadaşlar. Şöyle önünde güzel bir detayı olan çok şık bir yelek dikeceğiz. Herkes diksin istiyorum. Herkes dikebilir arkadaşlar. Kalıp olarak penye tişörtümü kullanacağım. Sizler de üzerinizde bolca salaş duran, yapışmayan bir tişörtünüz yardımıyla bu yeleği dikebilirsiniz. Arkadaşlar ben örme kadife kumaş kullanıyorum. İstediğiniz boy çalışabilirsiniz. altmış santimde olur, bir metrede olur, bir yirmide olur. İstediğiniz boy bir yelek dikebilirsiniz. Şöyle tişörtümü güzelce katladım. İğneledim. Hemen şöyle yerleştiriyorum. Kumaşımı açık taraflar orada, kapalı taraf, kumaş katı burada olacak şekilde masama yerleştirdim. Tişörtümü hemen ön ortasını kumaş katıma getiriyorum. Fakat bir santim içeriden giriyorum. Çünkü dikiş payı vermeyeceğim. Yanları dikişsiz çok kolay bir yelek dikeceğiz. Tişörtümü şöyle yerleştirdim. Burada bir santim, hatta bir buçuk santim bile verebilirsiniz. Yelek biraz bol durabilir. Hemen tişörtümün üzerinden şöyle kalıbımı işaretliyorum. Kalıbımı çıkartıyorum. Şöyle omuzumu belirledim. Yakamı belirledim. Şimdi diyeceksiniz ki yaka büyük olacak. Şöyle yapalım. Aşağıdan açalım. Bir santimi buradan verelim. Şöyle omuzumu da çizdim. Yakamı da belirledim. Hemen kalıbımı alıyorum. Hemen yakamı bir santim pay vererek şöyle kesiyorum. Omuzumdan da paylı bir şekilde geliyorum. Koltuk altımı da şöyle bir santim payımla geliyorum. Tersine geldi çok. Kol oyuntumu da kestim ve şöyle bıraktım. Şimdi bir yanlışlık yapmamak için hemen yan dikişimin geleceği bölüme birer iğne tutturuyorum. Buradan çevireceğim ben şimdi kalıbımı. Şöyle, şöyle geldiği gibi Çizgileri de var, takip ederek iğnelerimi taktım. Şimdi şöyle yapacağız. Kalıbımı çeviriyorum. İğnelerime dikkat ederek arka bedenimi çalışmıştım burada. Arka bedenimi kumaşımın üzerine yatırdım. Aynı şekilde iğnelerime dikkat ederek yatırdım arkadaşlar. Aynı şekilde şimdi burayı çizeceğim. Burayı da hemen şöyle çizdim. Yakamı da belirledim. Ön bedenimi de şöyle belirliyorum. Arka bedenimi alıyorum. Şöyle bir görüntü oldu. Kolumu keseyim hemen, koltuk altımı. Koltuk altımı arka bedenim gibi çizdim ya arkadaşlar. Şöyle sıfır beş içeri girip omuzumu da bir santim düşürüp öyle keseceğim. Şöyle hemen kesimimi yapıyorum. Tabii paylı kesiyorum. Şunları da alayım. Şimdi arka bedenim burada, ön bedenim burada. Şöyle çekeceğim. Şu kısımda şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yakamda. Yine iğnelerimi takıyorum aldığım çizgiye göre. Çünkü ön pervazım için kalan kumaşı bedenime doğru yatıracağım. Şurayı alayım. Yani şöyle kalan parçayı, burada ne kadar parça kaldı onu da söyleyeyim. En az on iki santim, on üç santim kalmalı. Kumaş kenarındaki dokumayı çıkartırsam on iki santim kalıyor arkadaşlar. Bu arada yaka genişliğim on dört santim. Hemen şu parçayı şöyle çeviriyorum. İğnelerime dikkat ediyorum yine. Çünkü aynı hizada olmasını istiyorum. Şöyle. Burada klapamı çalışacağım. En kolay şekilde kendinden klapalı bir yelek dikeceğiz. Yakam. Yakamı belirleyeyim. Yakam şuradan gelmiş. Omuzumda şöyle. Yakamı işaretledim. Tam buradan. Şurası benim ön bedenimin yakası. Şimdi Bir ölçü alacağım. V yaka olacak yeleğim. Nereden istiyorsam aşağı yukarı şuralar, yani omuz başımdan kırk iki santim aşağısı benim belimi verir. Belime doğru bir yere getirmek istiyorum. Şurası benim belim. Omuz başımdan kırk iki santim aşağısı hemen hemen bizim belimizi verir arkadaşlar. Bu kadar aşağıda olmasın, şöyle olsun. Burası da omuz başımdan şöyle ölçtüğüm zaman otuz dört santim. otuz dört santimden hemen V yakam için şöyle dümdüz bir çizgi çiziyorum. Omuzuma kadar şurayı çizdim. Burası benim yakamı oluşturacak. Klapamı da şurada belirleyeceğim. Klapam da nasıl gelsin? Şöyle düzelteyim. Şöyle gelsin mesela. yedi sekiz santim. Şuradan tam sekiz santim. Düzgün çizelim. Düz olsun. dokuz santim verdim. bir santim de şeye gitsin. Overlock'a. dokuz santimden klapamı şöyle işaretliyorum. Şöyle yakamdan doğru da klapamı dokuz santim işaretliyorum. Yani şurası, şurada keskin bir hat oluyor. Şöyle ineceğim. Burayı dokuz santim veremeyeceğim ama burada altı santim kalıyor. Benim e, klapam için bana yeterli arkadaşlar. Sadece şu kısımda göğsümüz olduğu için böyle dümdüz kesmeyeceğiz. Biraz yumuşatmamız, biraz ovallik vermemiz gerekiyor. Hemen rigamla şöyle bir ovallik veriyorum. Şu dokuz santimi korumak şartıyla şu dokuz santimimi düz çizeyim. Şurası şöyle klapam dokuz santim. Heh. Şöyle cetvelimi yerleştiriyorum. Kumaşım bana ne verdiyse şurada hafif bir ovallik veriyorum. Bu ovallik kasmayı engelleyecek arkadaşlar. Klapam da bu şekilde hazır. Şimdi yakamı kestiğim zaman, yani ön bedenimi kestiğim zaman klapamla birlikte kesilmiş olacak. Hemen devam ediyorum kesmeye. Şöyle çevireceğim ama. Şuradan bir santim kadar gelerek yakamı çıkartıyorum.
Alttaki bedenime hiç dokunmuyorum arkadaşlar. İki kat kumaş çevirdim ya klapam için. Hemen bu iki kat kumaşımdan kesmeye başlıyorum. Klapamı çıkartıyorum. Burada pay vermenize gerek yok. dokuz santim zaten oldukça yeterli. Hemen burayı da kesiyorum. Parçalarımı alıyorum. Şunları da çekeyim. Açıyorum. Şöyle bir görüntü oluştu. Bu şekilde arka bedenim, ön bedenim ve klapam birlikte çıkmış oldu arkadaşlar. Ufak düzenlemeler yapmam gerekiyor. Çünkü uzanamadığım için yamukluklar var. Onları düzelteceğim. Böylece klapam da çıkmış oldu. Hemen dikerken klapamı böyle çevirip rahatça dikebilirim arkadaşlar. Bir daha klapa kesmeme gerek yok. Hemen ben düzenlememi yapıyorum. Evet arkadaşlar, arka yaka pervazım da hazır. Hem pervazımı hem e, klapamı telaladım. Şöyle tela yapıştırdım. Şimdi şu kısımları, V gelen kısmı şöyle dikiyorum. Hemen iğnemi takıyorum. Bu tarafı da, diğer tarafı da, burayı da, burayı da dikeceğim. Şöyle şunları alayım. Pervazımı da şu şekilde bedenime yerleştireceğim yakama. Pervazımı da buraya monte edeceğim. Burayı birleştireceğim ilk önce. Şöyle buraları dikeceğim. Ön yakamı diktim. Pervazımı da şöyle birleştirdim arkadaşlar. Şimdi pervazımın şu kenarındaki fazla kumaşı alıyorum.
Ve bu kısma yakamın daha güzel dönmesi için çıtlar atıyorum arkadaşlar. Şöyle çıtlar atıyorum. Yakamı çevirdiğim zaman daha güzel dönecek. İpimizi kesmeden, dikiş yerini kesmeden şöyle çıtları attık. Pervazı bu şekilde rahat bir şekilde döndürmüş olacağız. Şöyle güzel bir görüntü olacak. Şimdi nasıl dikeceğiz? Pervazımızla yakamızı şöyle dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapayım, ters yapayım. Kumaşlarımın yüzü birbirine bakacak şekilde omuzlarımdan şöyle geleceğim. Arka yaka pervazımla klapamın kenar kısmını şöyle dikeceğim. Şöyle dikiyorum. Hem bu tarafı hem de diğer tarafı arkadaşlar. Yeleğimin pervazlı ve klapalı hali arkadaşlar. Şimdi şu kenarlara overlock çekeceğim. Şöyle. Koltuk altlarına da temizlemek için pervaz kestim. Ee, arkadaşlar fakat e, tellam yeterli gelmedi. O yüzden ekli de yapmak istemedim. Pervazları kullanmayacağım. Hemen şöyle önce bir sefer sonra bir sefer daha kıvırıp kol altlarını temizleyeceğim. Eteğimi de şöyle yapacağım. Şimdi şu kısmı açıyorum. Klapamın dokuz santimlik yerini şöyle katlıyorum. Şöyle hemen iki santim üç santim yukarıdan şuradan bir dikiş atıyorum. Şuraya kadar, şuraya kadar, klapama kadar burayı dikip kıvırdığım zaman eteğim otomatik olarak dönmüş, kıvrılmış olacak. Şöyle iğnemi taktım. Burayı diktiğim zaman şöyle dönecek ve bu kenarlarda böyle kıvrılacak arkadaşlar. Burayı da bir makine dikişi de geçebilirim. Elimde de bastırabilirim. E, paça telasıyla da temizleyebilirim. Şöyle temiz bir görüntü olacak. En son olarak yakada kuş gözü detayı yapacağım arkadaşlar. Sonra da yeleğimi bitireceğim.
Yeleğimizin bitmiş hali. Tabii yelek büyük beden, mankenim biraz küçük kaldı. Benim mankenim kırk dört beden arkadaşlar. Yelek kırk sekiz beden. Arkada biraz toparlamaya çalıştım. Potluklar o yüzden. İnanın çok güzel, çok şık bir yelek oldu. Yine çok kolay bir kalıpla çok güzel bir ürün diktik. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.